Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ee, bugünün anlam ve öneminden direkt bodoslama bir girelim bakalım.
Çok hızlı olmadım bu ya.
Çok hızlı oldu. Şimşek McQueen gibi gireceğim artık. Böyle gireceğim.
O zaman anlat teyzesi.
Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun? Anlat.
Aa, sen anlat.
İyi, tamam. Ee, bugün arkadaşlar Rönesans döneminin en önemli ressamlarından biri olan Jan Van Eyck'ın tablolarını yapacağız. Bugünün anlam ve önemi de şu. Biri zaten en önemli ressam olması Rönesans döneminin. Diğeri de tatlış kuşumla ikimizin aynı ressamın iki farklı tablosunu benzemeye çalışmamız olacak.
Evet.
Sen detay ver istersen yapacağım tabloyla alakalı, sonra da tekrar ben söze geçebilirim.
Söyleyeyim. Ben bu ressamın Mavi şaperonlu Bir Adam Portresi isimli tablosunu yapacağım. Portrede bulunan adamın kimliği belirsiz. bin dört yüz otuz yılında yapmış. Yine erkek olacağız ya. Her şey olabiliriz.
Bence biz erkek olarak da çok tatlıyız be. Ha,
Ya minnoş, bunu bana özel söyledin değil mi?
Egoist ya. <laughs> ee, sen kendini yapıştıra dur.
<laughs> O zaman kendimi yapıştırayım ben.
Ben de kendi tablomun hakkında bilgiler vereyim. Yapacağım tablonun adı Kırmızı Türbanlı Adam. Ressamı Jan Van Eyck. Benim tabloda ressam kendisini çizmiş. E, tablonun üzerinde antik döneme ait mesajlar gibi bir şey var. Elimden gelen diye bir not ibaresi var. E, tablonun böyle alt tarafında da işte bin dört yüz otuz üç yılına ait olduğuna dair yazı var. National Gallery e, Müzesi'nde sergileniyor Londra'da. Bu şekilde olacak. Biz hemencik makyaja geçelim. Ardından giyinmeye gidelim. Sonra da karşınıza çıkalım. Ne oldu, ne oldu?
Kalbine indi. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne düştü?
Biraz ortalığı deviriyorum. Bazen insanlar hayatlarındaki her şeyi devirebiliyor.
Bir uzaktan sevmek aşkların en güzeli. Yavşak.
İşte öc böyle alınır. Ya ne bileyim.
Ne konuşalım?
Susma veda ederken biraz gül.
Giyinelim.
Sevdim mi tam severim, sevdim mi bir kalem.
Siler. Öyle bir siler ki.
Neyse. Arkadaşlar biz biraz giyinmeye gidelim.
Biraz ama.
Hemencik.
Giyinip gelelim.
Hadi bakalım.
Birazdan görüşürüz. Yine biz geldik. Hoş geldik. Hmm. Yalnız ben birazcık benzediğimi hissediyorum. Olsun da idare edin lütfen.
Bip.
Pizzo. Aa şey vardı, hatırlıyor musunuz? Pezo şekerler. Aa güzeldi, küçüktü böyle.
Beyefendi, işimiz var, gücümüz var değil mi? İşimize bakalım.
Aa doğru diyorsun.
Bekleme yapmayalım.
Hadi pozumuzu verelim o zaman.
Haydi bakalım. Hı.
Evet, sıra bende poz vermekte.
Çok güzel poz veriyoruz ya.
Verir. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Pislik.
Bugünkü videomuzun da tabii ki sonuna geldik. E ben biraz bu bölümde zorlandım açıkçası.
Evet.
Kolay yaparız dedik ama e, kolay lokma çıkmadı.
Hayır, çok iyi olmamış mı yalnız?
O yüzden e, size saygılarımı sunuyorum.
Derinize bırak.
Buradan da direkt mutfağa gideceğim. Karnım zil çaldı valla. Oldu o zaman.
YouTube'dan abone olmayı ve Instagram'dan takip edip bol bol like atmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar. Ekleyin, eklettirin. Sağlıcakla kalın.
Takipleştirin.
Hoşça kalın.
Bay bay.